Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun veya her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ee, benim bu videomun altında aboneye tıklayın, abone olun ve e, izleyin, yorumda yazın YouTube'da. Rüzgâr olup da esme, yazmadım diye küsme. Bakalım bu şiiri nasıl yazmışım. Lokum yüzlüsün şirinim, bal gibi tatlısın. Canımda sen bir parçamsın, bebeğim, aşkımsın. Yüreğimde canımdan can genç kızsın sevgilim. Rüzgâr olup da esme, yazmadım diye küsme. Saçını tel tel de tarasam ister öpeysin. Fotoğrafın bakışıyla beni de yakarsın. Derim sensiz şaşkınım. Ah geçmiyor zamanım. Rüzgâr olup da esme, yazmadım diye küsme. Gökçeoğlu seni hep seviyorum. Gök gözünden resmine bakarak da gönlümü avuturum. Resmine bakarak gönlümü avuturum. Aşk dediğin sevgidir. İçten ateşsiz yakan. Rüzgâr olup da esme, yazmadım diye küsme. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun.